Selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir ülkemizi daha tanıtacağız. Tuvalu bu ülke. Geçen biliyorsunuz Nauru'yu tanıtmıştık. Bir Okyanusya ülkesiydi. Bu da aynı Tuvalu adalar ülkesi. O Nauru'dan farkı, Nauru daha küçük ve daha böyle fazla olmayan, yani birkaç tane adadan oluşuyor. Tuvalu ise öyle değil. Tuvalu gerçekten ilginç bir özelliğiyle de e, tanınıyor. Bunu da söyleyeceğim birazdan. İlk önce arkadaşlar bayrağını görüyorsunuz. Tuvalu'nun gördüğümüz gibi Okyanusya ülkelerinin bayrağıyla benzeşiyor yani. Yıldızlar var mavi zemin üzerine ve tabii ki İngiliz bayrağı var. İng- Büyük Britanya bildiğiniz gibi İngiltere yani şey e, birçok ülkeyi kolonileştirdi keşif gezilerinden sonra ve kendine bağlı hale getirdi. E, hiç e, özelliklerine karışmıyor. Fakat ülkenin koruyucusu ikinci. Elizabeth bildiğiniz gibi ve ondan süregelen günümüze gelen kişiler. Şimdi burada da logosunu görüyorsunuz e, Tuvalu'nun. Tuvalu Mote Atua yazıyor. Gördüğünüz gibi atollerden oluşuyor bildiğiniz gibi ve e, atol, mercan adaları, resiflerden oluşuyor Tuvalu ve Avustralya'nın e, ve Yeni Zelanda'nın Yeni Zelanda'nın birazcık e, kuzeyinde kalıyor. Avustralya'nın doğusunda kalıyor. Uzak tabii ki. Çok yakın bölgeler değil burası. Pasifik'in böyle ortasına yakın bölgesinde bulunuyor yani. Çok buralar tehlikeli de yerler. Öyle söyleyelim. Eski adı Ellice Adaları'ydı biliyorsunuz buranın. E, Pasifik'te Okyanusya'nın alt bölgesi işte. E, ad, alt bölge adaları yani Hawaii ve Avustralya'nın tam ortasında bulunuyor. Yani bu adaların tam orta tarafında bulunuyor. bin beş yüz altmış sekizde arkadaşlar fotoğrafta gördüğünüz e, Alvaro de Mendonça Terra Australis'i aramak için yaptığı bir keşif gezisi sırasında Nui Adası'nı görerek takım adalardan geçen ilk Avrupalı oluyor. Arkadaşlar Alvaro de Mendonça bildiğiniz gibi İspanyol kaşif. Terra Australis dediğimizde e, yani Avustralya kıtasını ararken kısaca yani o biliyorlar aslında orada bir yer olduğunu ve ona gitmeye çalışıyorlar ve bu sırada geçiyor burayı. İlk geçen kişi oluyor, Avrupalı oluyor. Bu fotoğrafta gördüğünüz e, Tuvalu'nun adaları arkadaşlar. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Gilbert Adaları ve Ellice Adaları'nın her birinin kendi yönetimine sahip olup olmayacağını belirlemek için bildiğiniz gibi burada bir referandum yapıldı. bir Ekim bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde Gilbert ve Ellice Adaları kolonisinin varlığı yani yasal olarak sona erdi. Bu koloniler, buradaki koloniler ve e, bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinde eski yönetimden resmen ayrılmıştır. İki ayrı İngiliz kolonisi olan Kiribati ve Tuvalu kurulmuştur. Bunlar ayrı ayrı ülkeler. Kiribati ve Tuvalu komşusudur biliyorsunuz Tuvalu'nun Kiribati. bir Ekim bin dokuz yüz yetmiş sekizde ise Tuvalu İngiliz Milletler Topluluğu içinde egemen bir devlet haline geldi. İkinci Elizabeth hükümdar oldu buranın. beş Eylül iki binde Tuvalu Birleşmiş Milletler'in yüz seksen dokuzuncu ülkesi olmuştur. Bunu da söyleyelim. E, Tuvalu'nun arkadaşlar yüz ölçümü burada da görüyorsunuz e, adaları. Yüz ölçümü yirmi altı kilometre kare, yani çok ufak aslında.
Bu fotoğrafta gördüğünüz arkadaşlar Funafuti atolü bu arada. Yayılmış adaları nedeniyle Tuvalu yedi yüz kırk dokuz bin yedi yüz doksan kilometre kare. Düşünün arkadaşlar. Münhasır ekonomik bölgeye sahiptir. Yani denizden biliyorsunuz belli bir uzaklığınız, uzaklığı adaların sizin ekonomik bölgenizi belirler. Yani onun işte su altındaki falan hep hepsinin denetimi sizdedir. Dolayısıyla Tuvalu'da böyle bir, yani Türkiye büyüklüğünde neredeyse bir münhasır ekonomik bölge var. Çok ilginç bu. Tuvalu'nun mercan resifleri yaklaşık yedi yüz on kilometredir. Resif platformu yani. üç resif adası ve altı atolden oluşuyor burası. Kıyı şeridi yirmi dört kilometredir. Tabi sınırı yok. Kara sınırında herhangi bir ülke yok şey olarak, e, komşu olarak. En yüksek noktası Niulakita dediğimiz arkadaşlar. Bölgesi kırk altı metre yüksekliğinde burası. Tuvalu'nun en güneydeki adasıdır. Aynı zamanda adadaki tek köyün de adıdır. En alçak nokta deniz seviyesi Pasifik. En kuzeyinde Lakena adacığı bulunuyor. Ee, en doğusunda şey bulunuyor. Nukulaelea diye bir tane çok zor söylemesi. New Oko diye bir bölgesi en doğu noktası. Görüyorsunuz bu fotoğrafta da bu arada. En güneyi Niulakita diyebiliriz. En batısı da Lakena dediğimiz bölge. Şu gördüğünüz arkadaşlar, bu arada Tuvalu'da bir zamanlar kaydedilmiş ve bunların yaklaşık yüzde elli dokuzu yerli olan yaklaşık üç yüz altmış iki tür bulunuyor veya farklı işte vasküler bitki türü bulunuyor. E, bu gördüğünüz ebegümeci bitkisi. E, tüm adalarda yaygın ağaçlara bakacak olursak Hindistan cevizi ve ebegümeci, ayrıca papaya, pandanus gibi bitkiler ki bu pandanus'u nelerde kullanıyorlar onlara da geleceğiz. E, şu gördüğünüz arkadaşlar papayanın içi. Gördüğünüz gibi papaya bitkisi budur. Böyle etli bir kısmı var. İçinde de çekirdekler var bir sürü. Bu gördüğünüz ise arkadaşlar pandanus bitkisi. Gördüğünüz gibi dikenli bir bitki. Şimdi ikliminde El Nino ve El Niño akıntıları var. Biliyorsunuz El Nino arkadaşlar çocuk demek. Ee, küçük çocuk demek. El Niño ise bebek demek. El Nino tropikal fırtına ve siklon olasılığını arttırıyor. Yani siklon dediğimiz kasırga falan olasılığını arttırıyor. La Niña ise yani bebek olan etki, kuraklığı arttırıyor. Bir şeyde, iklimde öyle söyleyelim. Bu gördüğünüz fotoğraf Tuvalu Meteoroloji Servisi'ni gösteriyor bize. Tuvalu Kasım'dan Nisan'a kadar yağışlı bir havaya sahip e, ve Mayıs'tan Ekim'e kadar da kuru bir, kurak bir mevsime sahip. İklimde iki dönemi yaşıyor. Sıcaklığı en yüksek arkadaşlar otuz sekiz derece ölçülmüş şu ana kadar. Ortalama otuz otuz bir derece. En düşük sıcaklık ise yirmi yedi derecedir. Yani yüksek sıcaklıklara sahip. Tabii ki bu yağmur yağmasına engel değil. Felaket derecede yağmurlar olabiliyor. Doğal tehlike olarak tsunami riski de çok önemli bir risk. Ayrıca işte dediğimiz gibi tropikal fırtınalar büyük e, tehlike taşıyabiliyor bazen. bin dokuz yüz seksen dokuzda olduğu gibi. yüz yirmi dört ada ve adacıktan oluşuyor. Dünyanın en küçük de dördüncü ülkesi. Şimdi Tuvalu siyasetine kısaca bir değinelim. Bu gördüğünüz Kausean Natano başbakanıdır e, Tuvalu'nun şu anki. Bu aslında pek de istediğim bir şey değil arkadaşlar Tuvalu siyasetini e, ele almak. Fakat basitçe bir anlatayım dedim. Yoksa değişen olduğu için sürekli hani e, Zamanla videoda eskiyebilir hani bu bakımdan ama olsun. Şimdi parlamenter temsili demokratik bir monarşiyle yönetiliyor. Hükümdar, genel vali ve başbakanlar var. Biliyorsunuz genel vali direkt İngiltere tarafından atanıyor. Bu genel vali herkes değiştirebiliyor. Öyle bir şeye sahip arkadaşlar. Ama başbakanı falan şey seçiyor, halk seçiyor. Güzel bir yönetim aslında. Şimdi genel valisi e, Tofiga Vayavalu Faloni dediğimiz yine bir Tuvalulu. Başbakanı işte Kausea Nadano dedik. on dokuz Eylül iki bin on dokuzda gelmiş göreve. Ee, diğer genel valimiz ise yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi birden beri. Yani çok eski değil, daha yeni seçilmiş. Resmi bir parti yok Tuvalu'da. Tüm adaylar partiye bağlı şeydir, partiye bağlı değildir, yani bağımsızdır. Seçim kampanyaları büyük ölçüde işte aile bağlarına, kişisel itibara dayalıdır ve kişi seçersiniz burada direkt. Demografisine bakacak olursak arkadaşlar, Tuvalu bir kere e, nüfusu ağırlıklı olarak Polinezyalı etnik kökene sahip. Tuvaluanlar diye biliniyor ve Tonga halkı ve Samoa halkıyla da akraba bu. Bu gördüğünüz Tuvalu'da bir dansçı kız. Nüfusu on iki bin arkadaşlar. E, nüfus artış hızı yüzde bir nokta ikidir geçen sene için. Ve yoğunluğu da üç yüz doksan üç kişi düşer kilometre kareye. Çok yüksek bu arada. Bu gördüğünüz arkadaşlar Niutau'da çocuklar. Bebek ölüm hızı otuz bin, otuz nokta sekiz arkadaşlar binde. Bu binde otuz nokta sekiz yüksek bir oran aslında. Beklenen yaşam süresi arkadaşlar altmış altı nokta on altı toplamda, erkekte altmış dört, kadında altmış sekiz nokta kırk bir. Kadınlar her zaman daha fazla yaşıyor. Doğurganlıkta ise kadın başına arkadaşlar üç şey düşüyor. Çocuk düşüyor. Onu da söyleyelim. Bu grafikte gördüğünüz yaş grubuna göre nüfus dağılımı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfır on dört yaş işte yüzde otuza yakın. on beş on dört yüzde yirmi, yirmi beş elli dört yaş yüzde kırka yakın, elli beş altmış dört yaş arası işte yüzde yedi falan ve altmış beş yaş üstü de yüzde beş civarı. Tuvalu'da dillere bakacak olursak arkadaşlar gördüğünüz gibi öncelikle bir dilleri söyleyeyim. Tuvaluca ile İngilizce resmi dil, Samoaca ile Kiribati dili arkadaşlar bunlar e, kullanılan diller. Yani halk tarafından konuşulan diller. Etnisitesine bakacak olursak burada iki bin on yedi grafiğini görüyorsunuz. Fakat yani çok da değişen bir şey yok. Çünkü nüfus az. Dolayısıyla arkadaşlar aynı gibi. E, yüzde doksan yedilik bir kısmı Tuvalu. Tuvalu yerlisi yani. E, yüzde yani Polinezyalılar kısaca ve yüzde yaklaşık arkadaşlar dörtlük bir kısmı da e, işte Mikronezyalı, ya yüzde üç buçuk aşağı yukarı Mikronezyalı işte veya Kiribatili falan vesaire. Yüzde doksan altı buçuğu da arkadaşlar işte Tuvalu'lu, Tuvalu Kiribati, Tuvalu'lu, yani genelde Tuvalu yerlisi, Polinezyalı ve Mikronezyalı, öyle söyleyelim. Fazla bir değişen bir şey yok. Fazla da ayrıntıya da girmeyeyim şimdi. Canınızı sıkmayayım. E, dinlerde ise gördüğünüz gibi bakın burada da grafikte görüyorsunuz. İşte yüzde seksen beş nokta dokuzu direkt Tuvalu Kilisesi'ne bağlı. Ee, onun dışında arkadaşlar yedinci gün Adventistleri denilen işte bir kısım var. Hristiyan bunlar. Ee, işte Bahayiler var. İşte şey var. Yehovacılar var. İşte veya Tanrı Kilisesi var direkt. Bunlar arkadaşlar nüfusun yaklaşık olarak yüzde altısını falan oluşturuyor. yedisini. Bu iki bin on yediden beri değişti bu arada, onu da söyleyelim. Hani daha çok kiliseye gitmeyip e, başka, yani Tuvalu Kilisesi'nden olmayıp da işte farklı mezhepler tercih edenler azaldı bu arada, artmadı, onu da söyleyeyim. Şimdi bu Britannica'nın iki bin on yedi grafiği bu arada. Onu da e, tekrardan belirteyim sizlere. E, sağlığa gelecek olursa öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sağlığa geçtik şu an. Şunu belirtmek istiyorum. Tuvalular arkadaşlar aşırı kilolular. Diğer Polinezyalı veya Mikronezyalı ülkelerin şeyleri gibi, sağlık sorununda olduğu gibi çok kilolular arkadaşlar. Mesela Tuvalu'da iki bin on ikide ölçülen, yapılan bir araştırma binde yirmi üçmüş bakın arkadaşlar. Çok aşırı yani obez niteliğinde ve normal kilonun üstündekiler de yüzde yetmişi buluyor totalde. Bu çok önemli bir sorun. Ayrıca bin dokuz yüz doksanlarda tüberküloz hastalığı çok önemliymiş. Gittikçe düşmeye başlamış. Kalp hastalığı, diyabet ve tansiyon, yüksek tansiyon çok ön-, önemli sorunlardan. iki bin on dört yılında Sağlık Örgütü, Dünya Sağlık Örgütü Dank humması salgını olduğunu da onaylamış burada. Dolayısıyla humma, sarı humma salgınında ya da dank humması diyelim, sarı humma demeyelim. Ee, sarı humma salgını, şey pardon, dank humması salgını da yaygınmış. iki bin on dörtte düşmeye başlamış bu aralar. Fenafuti'deki arkadaşlar Princess Margaret Hastanesi Tuvalu'daki tek hastanedir ve burada da o hastanede çalışan işte Nese Ituato ve işte Simeona, Miliama Simeona sağdaki, e, soldaki doktorumuz ise Ituato Conway. Burada bu hastanede çalışan doktorlar ve bu hastanenin de bir görüntüsü gördüğünüz gibi burada. Bu Tuvalu'daki tek hastane, bunu da belirtelim. Tuvalu'da sanat geleneksel olarak, ona geçtik şimdi. Sanat geleneksel olarak giyim tasarımında ve asır yelpaze dekorasyonu gibi geleneksel el sanatlarında ifade ediliyor. E, Tuvalu, Tuvalu geleneksel olarak fala yapraklarından, işte padan, pandanus yani arkadaşlar demin gördük bitkilerde bu dikenli bitki vardı ya, onun yapraklarından yapılıyor ve gördüğünüz gibi bakın burada bir Tuvalu eteği bulunuyor. Ee, diğer fotoğrafımızda da arkadaşlar Avustralya Pasifik Teknik Koalisyonu'ndan bir tören ve gördüğünüz gibi burada başlıklar falan kullanıyorlar. Tuvalu'nun geleneksel dans şarkılarının icra, icrasında kullanılan kadın etekleri, yani titi deniyor bunlara ve üstleri arkadaşlar teuga soka deniyor bunlara da, tasarımı çağdaş Tuvalu sanatını ve tasarımını temsil ediyor. Yeni Zelanda Müzesi koleksiyonu Tuvalu kadınlarının daha muhafazakar olmalarını isteyen misyonerlerin etkisiyle yaptıkları pandanus veya işte pandanustan yapılmış bir erkek ceketi ve bir e, Hubart elbisesi dahil Tuvalu eserleri ve el sanatlarını içeriyor. Bu bakımdan Tuvalu şey Yeni Zelanda Müzesi önemli. Şimdi ekonomiye geçtik arkadaşlar. Tuvalu ekonomisinde para birimi Avustralya doları veya Tuvalu doları da diyebiliriz. Gayri safi yurt içi hasıla görüyorsunuz arkadaşlar. iki bin yirmide kırk dokuz milyon dolarmış yıllık gayri safi yurt içi hasıla ve yüzde dört nokta dörtte büyüme hızı var. Düşmesi kötü. Bu pandemi salgınında etkisi vardır bunda.
Kişi başı milli gelire gelecek olursak arkadaşlar dört bin yüz kırk yedi dolar gördüğünüz gibi ve düşmüş büyümesi pandemiden etkilenip eksi yüzde on nokta beş olmuş. Gerçekten bayağı düşmüş yani. Ve nominal değerler bu arada bunlar, yani bireye göre hesaplanmış değerler olduğunu hatırlatayım sizlere. Enflasyonu arkadaşlar burada da görüyorsunuz. Bu geleceği de tahmin edebilen bir site. Dolayısıyla arkadaşlar siteden aldım bunu yani. Enflasyon iki bin yirmide sıfır nokta sıfır sekiz iken iki bin yirmi birde iki nokta kırk altı, iki bin yirmi ikide iki nokta altmış beşe yükselmiş. Daha sonra da yükseleceğini öngörüyor araştırmacılar. İşsizlik yüzde on altı nokta üç, yoksulluk sınırının altındaki nüfus ise yüzde yirmi altı nokta üç. Sektörel ayrışım tarımda yüzde yirmi dört nokta beş, endüstri yüzde beş nokta altı ve hizmet sektörü yüzde yetmiş. Tabii turizm çok önemli bir kalem. Burada gördüğünüz arkadaşlar Tuvalu'nun öncelikle ihracatına sektörleri şöyle: balıkçılık, turizm ve kapra. Kapra dediğim ne arkadaşlar? Hindistan cevizi yağının işte dışarı atıldığı, e, Hindistan cevizi yağından yani arta kalan işte Hindistan cevizinden çıkartılan çekirdekler var ya, bunların yağı arkadaşlar. Bu çekirdekler işte yani satılıyor. Bunlara da kapra deniyor ve önemli bir kalem satışta, onu belirteyim. Tarım ürünlerinde de Hindistan cevizi büyük bir kalem. Burada arkadaşlar ihracata bakacak olursak bir milyon dolarlık bir ihracatı var Tuvalu'nun. Ee, ve burada kapra, kapra, koprayla balık çok önemli. Ee, ihracat ortaklarında Amerika yüzde on sekiz nokta beş, onu belirtelim. Yenisi bu bu arada. Onu da söyleyelim şimdiden. Ee, Amerika çok önemli. Fiji yüzde on beşe yakın. Bosna Hersek yüzde on yedi. Onun dışında Nijerya yüzde on dört buçuk, Albanya yüzde sekiz nokta iki, Güney Afrika beş nokta dokuz, Kolombiya ise beş nokta bir arkadaşlar. Burada gördüğünüz Britannica'nın e, şeyi, ihracat ortakları listesi. E, burada arkadaşlar neden diyeceksiniz aynı uyuşmuyor sizinkiyle. Şöyle, e, bu iki bin on yedinin ve ben iki bin yirmi birin grafiğini pek bulamadım açıkçası. Birkaç tane sitede var ama onlar da benzeşmiyor. Ama bilgiye güvendiğim için arkadaşlar dolayısıyla bu sadece iki bin on yedinin rakam olduğunu söyleyeyim sizlere. Dediğimiz gibi Nijerya, Fiji, gerçi bunlar benzeşiyor ama Bosna Hersek yok mesela burada. Bosna Hersek var şu an, onu söyleyelim. İthalatta ise e, iki bin on yedi rakamlarını görüyorsunuz yine burada büyük ortakları. E, on iki nokta doksan bir milyon dolar arkadaşlar. iki yüz şeyde bu. on iki nokta doksan bir iki bin altının, e, iki bin on ikide iki yüz otuz sekiz nokta altı milyon dolara yükselmiş bu ve iki bin on üçte de yüz otuz altı buçuk milyon dolara düşmüş. Ee, tabii yardıma ihtiyacı olunca arkadaşlar dolayısıyla gittikçe yükseliyor bu yardım, ekonomik yardım yapan ülkelerin verdiği paralar. Emtialara bakacak olursak yani ürünlere, ithalat ürünlerine gıda, işte hayvanlar, mineral yakıtlar ve makineler ithal ediyorlar. Ortaklarına bakacak olursak Singapur yüzde otuz üç nokta dört, Güney Kore yüzde on bir nokta beş, Avustralya yüzde on nokta sekiz, Yeni Zelanda yüzde sekiz, Fiji yüzde yedi düşmüş. Burada yedi nokta dokuz mesela. Fiji yüzde yediye düşmüş güncelde. Şili var arkadaşlar yüzde altı nokta bir. Güney Afrika yüzde beş, Japonya'da yüzde beşi oluşturuyor. İthalat ortaklarında. Ekonomik yardımlarda ise arkadaşlar otuz nokta dört milyon dolar alıyorlarmış iki bin dokuzda. iki bin onda on dokuz nokta yedi milyon dolar olmuş bu. Şimdi gittikçe yükseliyor. E, bağışçılara bakacak olursak Avustralya, Yeni Zelanda, işte Avrupa Birliği, Japonya ve Amerika e, ülkeye yardım eden bazı e, ülkeler ve toplumlar. Ulaşımda arkadaşlar havaalanı, bir tane havaalanı bulunuyor. Yeni şeyde Tuvalu'da. Uzunluğu bin beş yüz yirmi dört metre bu havalimanının. Burada da görüntüsü var. Bir sonraki görüntüde de yine havalimanı, gördüğünüz gibi Tuvalu Havalimanı'nın dışarıdan bir görünüşü ve burada da havalimanına inen bir uçağı izleyen çocuklar, Tuvalu çocuklar. Bakın gördüğünüz gibi çoğu şişman çocukların, o da ilginç bir şey. sekiz kilometrelik bir yolu bulunuyor. Ee, yani karayolu. Deniz ticaretinde iki yüz kırk beş tane gemi arkadaşlar Tuvalu'ya işte mal getirip mal götürüyor. Bunların yirmi ikisinin işte dökme yük gemisi, üçünün konteyner, otuz iki tane genel kargo ve yirmi bir petrol tankeri var. yüz altmış yedi tane de balıkçılık falanla ilgili kullanılan gemiler var. Burada da gördüğünüz arkadaşlar Tuvalu'nun işte hükümet binası, daha doğrusu Funafuti hükümet binası bu. E, Tuvalu'da şey Funafuti'de bulunuyor Tuvalu hükümet binası. E, burada da arkadaşlar Tuvalu limanını görüyorsunuz. Bir tane liman var sadece. O da Funafuti'de. Burada da Funafuti'nin işte iç ambarlarını, daha sonra da bir kuru yük gemisinin işte Tuvalu limanına yanaştığını görüyorsunuz. Okyanus ortasında küçücük bir ülke arkadaşlar. Evet, Tuvalu'nun sonuna geldik. Hatamızı sevabımızı anlattık arkadaşlar. Britannica'dan, işte Wikipedia'nın İngilizcesinden, Noema'dan, S I A'dan ve birçok daha işte World Bank'tan falan faydalandım. Bir sonraki ülkemizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.